Bakın. Şimdi sabah uyandım. Beyaz Mardin az önce gelmiş. Aynı yerdeydi. Beni gördü. Karşı tavana gitti gene. Akşam da oraya gitmişti. Şimdi geri geldi. Tam uçta duruyor. Şimdi bunu bir şey yapacağım. Bırakacağım kendi haline. Beni görünce karşıya gidiyor. Akşam çatıda kaldı bizim çatıda. Dedim kepçe vurayım. Kenarı çarptı gitti karşıya. Sabahladı. Şimdi çıktım aynı yerde. Beni gördü. Perdeyi açtım. Tık karşıya gitti. Şimdi kapattım perdeyi, gene geldi aynı yere. Bakın o uçta duruyordu. Bakalım gelecek mi? Şimdi kapıyı da açmak istemiyorum. Oraya kadar gelmiş. Kuşun bir sıkıntısı var. Mermerin oraya kadar geliyor. Ondan sonra geri gidiyor. Yani o mermerden bu tarafa geçmedi bir türlü. Bakalım gelecek mi? Durdurayım. Bakalım gelecek mi? Hala o mermerin dibinde duruyor bak. Kuşlara yem attım. Gene kendini göstermiyor. Gel gel. Cins bir şey ya. Olmadı, bırakacağım kendi haline. Bakayım şuraya şöyle birazcık yem atayım da. Açsa yesin. Belki gelir. Bakalım gelecek mi? Camdan seyrediyorum. Solukların içine kadar giriyor. Gel gel gel. Yem arıyor. Gel. Gel gel. Şu bizim. Gel. Gel gel. Oğlum gelsene lan, hayret bir şey ya. Şunlara bak ya. Aç köpeklere bak. Yem atıyoruz da gelmiyorlar ha. Oğlum siz gelmezseniz bu kuş nasıl gelecek? Mallar. Gel. Gel. Arkadaş. Yok ya. Bu kuşlar var ya harbiden mal ha. Yemin ederim mal. Katıksız bir mal. Gel gel. Oğlum niye gelmiyoruz? Ne oldu akşam? Allah'ım kurban oldum Allah'ım. Ya Rabbim ya Resulallah. Çıldıracağım ya. Yemin ederim çıldıracağım. Gel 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 gel. Yok böyle bir şey ya. Gel. Şunlara bak, gelmiyor. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Gidin lan size yemem yok. Şuraya bak ya. Kuşlar gelmiyor, iyi mi?
Kuş da çıkmadı arkadaşlar. Ne salak bir kuş bir de ya. Senin perdeyi çektim, seyrediyorum onu. Yağmur olun içine giriyor neredeyse var ya. Yani elle alırsın. Ama bizi gördüm hemen karşı tavana gidiyor. Şuraya kuş da çıkmadı. O kuşta bir salaklık var ama bir çözemedim gitti. Şu mermere çıkmıyor bir türlü ya. Ulan ne var? Gel şuraya kenardan. Ya bak orada duruyor ama. Bak bak. Bak şu beyaz var ya, alttaki beyaz. Açacağım bunu. Kapatacağım kapıyı. Buna da şükür bak şuraya kenara kadar geldi. Bakın kuşlara hafiften ekmek koparıp attım. Bizim kuşlar da gelmiyordu. Onları görünce geldi. Bak. Gene geri döndü. Tam bir salak ya. Vallahi billahi. Gelsene lan. Heh, geliyor. Atla. Geç lan mermere. Geç. Geri zekalı kuşu. Geçsene lan mermere. Zehir gibi açar zehir. Tavana yem attım. Orada su olduklarının içine şey arıyor, yem arıyor. Bir inse var direkt kümese gidecek ha. Akşam o rüzgarı yemiştir. Hı. Nereye gitti lan bu salak? Allah Allah. Vallahi oradan kalktı uçarak gitti ama nereye gitti bilmiyorum ha. Nereye gitti bu? İşte görükmüyor ki. Durdurayım bakayım şunu. Bakalım burada kuş. Bakın şurada. Tam bir manyak ya. Ne yapacağı hiç belli olmuyor. Gel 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 gel. Bir yanasını onu alacağım kepçeyle. Heh, geliyor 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 gel. Evet beyler. Alacağım onu şimdi. Heh, aldım. Akşamdan beri deli etti bizi ya. Manyak mıdır nedir? Oradan oraya hareketler hareketler. Bakın burada beyler aldık. Şunu bir şu telefonu bir bırakayım şöyle. Şunu bir çıkarayım. Böyle görüldüğü gibi beyaz mardin. Genç bir kuş. Muhtemelen dişi. Ama çok yabani. İnsandan kaçıyor. Böyle görüldüğü gibi. Bu da bize hayırlı olsun. Bu da salı kaçağımız.